Mehmet Efendi, karşında gördüğün oyuncular var ya,
Neyse. Neyse.
birçoğu erkek oyuncudan üstün yani ya.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Refik abiyle birlikte keyfi muazzam birinin en sağlam bayan oyuncularıyla iki versus iki atacağız. Ve bir de arkadaşlar bir çekiliş yapmak istedim. bin abone olduğumda beş kişiye beş yüz elmas çekilişi yapacağım. Şartlar ise ilk önce YouTube kanalıma abone olmak. İkinci şart ise Instagram'dan beni takip etmek. Üçüncü şart ise yorumlara oyundaki adınızı ve adınızı yazmanız. Şartlara uymayan arkadaşlar çekilişe katılamaz. İnşallah ihtiyacı olan kardeşlerimize çıkar. Haydi videomuza geçelim. İyi seyirler.
Olalım, olalım.
Çok yapma.
Mehmet Efendi, karşında gördüğün oyuncular var ya,
Neyse. Neyse.
birçoğu erkek oyuncudan üstün yani ya.
Abi Zeynep burada. Ya yapma, canım çok az kaldı ya.
Evet.
on canım kaldı abi, kit basıyorum.
Evet, ben gördüm.
Ya düşmedi abi ya. Direkt ben taradım onu da düşmedi.
First blood.
Lan ne ya?
Dur geliyorum abi.
Yanlışlıkla zoom bastı, aç, aç kaldı ya zoom.
Ya buz attılar. Ela abla geldi.
First blood.
Güzel kapıydı. Ay öldürdü ya beni. Neyse sağlık olsun. Abi Zeynep burada.
Neredesiniz?
Onu almaya çalışırım. İnşallah alırım onu.
Mehmet'in görevi tarafından.
Sanırım her ikisi de burada. Yo. Bunlar nereye gitti ya? Ya Zeynep arkadan sıktı bana abi ya. Düştüm ben.
Mehmet bu içeriği yaptığına bir pişman oldum.
Abi her ikisi sana doğru geliyor. Alırsın onları.
Double kill.
Ama böyle de olmaz ki yani.
Yapma ya.
Şimdi bir oradan sıkıyorsunuz, bir oradan sıkıyorsunuz.
Neyse.
Ya abi burada bot gibi yere düştüm ya.
First blood.
Sıkamadım bile ya.
İçeriği benim dediğim gibi yapsın.
Helal olsun abi.
Köşeler şey olacak.
Ela abla kaldı. Onu da alabilirsin. Hadi abi alabilirsin onu. Kamyon arkasına geçti. Arkadaşlar güzel kafa gitti. Alabilirsin abi. Helal olsun abi ya. dört bir arkadaşlar. Abi gel buradan gidelim. Karşımızdalar. Ya düştüm abi ben ya. Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten <laughs> bunlar sağlam oyuncu yani.
Ulan Mehmet lan.
First blood.
Yeter abi bence. O kadar el falan verdik. Bence yeter yani. altı bir. Biz biriz, onlar altı abi. Evet helal olsun abi, bir kişi gitti. Onu da alabilsem. Zeynep kaldı.
Double kill.
<laughs> Vay helal olsun abi ya. Her ikisini de aldın. Helal olsun valla. <laughs> Bu ne ya, havaya sıkıyorum ya. Ela abla geldi.
Double kill.
Vay maşallah abi. Eline sağlık ya.
Aa çıkan iki kafa. <laughs>
Zeynep'in canı az. Onu düşürdüm abi.
First blood.
<laughs> Oo.
Neredesiniz?
Oo, güzel kafa gitti abi. Birisi düştü. Ela abla kaldı. Onu da alabilsem abi, buz atamadım.
Neredesin Mehmet lan?
<laughs> Oo, güzel kafa gitti abi.
Kill.
Mehmet kendine geldin lan.
Abi Ela ablanın canı çok az. Zeynep geldi.
Bir dakika, gösteriş falan yapıyoruz burada. Ama vuramıyoruz ya abi, nasıl nasıl düştün ya? Dur abi geliyorum. Arkadan gelmeseler de iyi olur. Dur abi ben oradan geçeyim. Vurdular. Aa, mesaj geldi. Zeynep buradan. Ya üf, burada bot gibi oynadım. Gene düşüremiyorum ama.
Mehmet sana bırakıyorum.
<laughs> Oo, güzel kafa gitti abi bu da.
Ay. Yani bunlardan da sağlam oyuncular var ama profesyonel. Of, lan.
Abi ben düştüm ya. Gelebiliyorsan gel.
Mehmet.
Aa, tamamladı ya.
Oldu sana Mehmet.
Gelme abi. Hadi abi oyun sana kaldı. İnşallah alırsın onları. Hayda, Zeynep nereden çıktı ya?
Yemin ederim sıkamadım ya. Yemin ederim sıkamadım ya.
Neyse ya. Sağlık olsun ya.
Of.
Yapacak bir şey yok.
Yok böyle bir şey ya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar V S sonucu bayan arkadaşlarımız kazandı. Dediğimiz gibi arkadaşlar, Keyfi Muazzam Bilen'in en iyi bayan oyunculardan biriler. Her ikisi de muhteşem oynuyorlardı. Emeğinize sağlık, ellerinize sağlık. Çok güzel bir maçtı. Evet abla, sözü sana bırakıyorum.
Mehmet kardeşim ellerinize sağlık. Çok güzel bir maçtı. Ee, valla altı sıfırdan eli çevirmek de güzel bir başarı. Tebrik ediyorum sizi gerçekten.
altı sıfır değil, altı bir.
altı sıfırdı canım.
Ne altı sıfır, altı birdi.
altı sıfırdı.
altı birden net çevirdik.
Zeynep altı sıfır mıydı altı bir miydi?
Ne altı bir? altı bir ne ara yaptınız? Şey altı sıfır ne yaptı, ne ara yaptınız?
altı sıfırdı zaten. Değil miydi? Şimdi bunun kavgasını yapacağız ya Allah'ım ya.
Zeynep kaçtı lan doğruyu söyle.
Videoda gözükür zaten kaç kaç oldu.
Ne?
Bilmiyorum.
Nasıl?
Hatırlamıyorum. Ama altı birdi galiba ya.
altı birden çevirdik. yedi altı aldınız yani. Şimdi
Yani ne fark?
Olabilir.
altı bir yani.
Neyse hadi hadi öyle olsun hadi.
Arasında bir fark var ya. Ne var ya?
Sizin de elinize sağlık, güzel bir maçtı.
Evet, elinize kolunuza sağlık. İnşallah rövanşını yaparız bir ara bakalım.
Bakalım bir ara açarız. Yine Mehmet gelirse şey yaparız onu.
Mehmet'le bir ara bir versus bir atmak istiyorum.
Mehmet iyi oynayamadı sanki bu oyun ya. Yani pek fazla şey değildi.
<laughs> Evet aşkım, sen çok güzel oynadın. Mehmet hiç oynayamadı.
Ne? Ne?
Sen çok güzel oynadın. Mehmet hiç oynayamadı.
Ulan işte ah, biri şu an baya beni tehdit ediyor. Şu anda tahrik ediyor.
Tarih gibi. Ama aşkım oynamadın sen de, kabul et yani. Hele zaten ilk beşi, beş, biz beşe kadar aldığımızda sizin kiliniz bile yoktu.
Hmm. Bizim.
Evet. Var mıydı? Sen demedin mi kilimiz bile yok diye?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
Sen dedin ya kilimiz bile yok diye.
Neyse tamam hadi boş verin.
Hele Mehmet'in senin yedi, yedi, senin yedi yedi, Mehmet'in sıfır.
Hadi tekrardan elinize sağlık. Mehmet sen de son konuşmanı yap. Ee, videonu kapat.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gerçekten güzel bir maçtı. Herkesin ellerine sağlık. Gerçekten tebrik ediyorum. Ve arkadaşlar YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen abone butonuna tıklayıp abone olursanız çok sevinirim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz canlarım.